Peygamber Efendimiz döneminde yaklaşık 3 milyon kilometre kare, Peygamberimizden sonra 4 halife döneminde yaklaşık 7 milyon kilometre kare İslam'la şereflendi. Ama ortada sadece Hazreti Ebubekir döneminde 1, Hazreti Osman döneminde 7 KUR'AN var. İşte yaşayan Kur'anlar, yürüyen Kur'anlarla yaklaşık 10 milyon kilometre kare İslam'la müşerref oldu, fethedildi. İşte yaşayan Kur'anlar, yürüyen Kur'anlar, Kur'an'ın yaşanması için gayret eden o gençlerle buralar fethedildi. Bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi her birimizin evinde üçer, beşer, yedişer, camilerimizde bazen bakıyoruz 70'er KUR'AN var ama yaşayan KUR'AN, yürüyen KUR'AN, dava ehli KUR'AN olmazsa yazılı olarak iki kapak arasında ne kadar çoğaltırsan, matbaada basarsan bas, oradaki insanların gönlünün fetholması, hayatının değişmesi çok kolay olmaz. İşte yaşayan Kur'anların olması gerekiyor.